Hafsa.
Cimbom, Cimbom, Cimbom.
Şey, şey desene kapıyı kapanınız.
Cimbom.
Kapıyı kapanınız.
Sus bir ya. Sus be.
Açın evi de.
Açın evi.
He, evet.
Ay kapıyı açınınız.
Tamam he he. Cimbom.
Kapıyı açınız.
Bir daha düzgün söyle düzgün.
Sarının.
Sesli söyle.
Hadi. Aç.
Hasan.
Dum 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 dum.
Baba. Miray. Loy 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 loy.
La. O Fenerbahçe.
Cimbom.
Cibo. Miray sen kaç yaşındasın?
Pis Fenerbahçe.
Altı.
Tamam bir dakika dur. 6 yaşındasın. Hiç Fenerbahçe şampiyon
Pis Fenerbahçe.
Senin tuttuğun takımın adı.
oldu mu?
Pis Fenerbahçe.
He?
Senin tuttuğun takımın adı pislik.
Miray.
Senin, senin takımının
Miray. Miray.
Ha.
gitti öldü.
Bir saniye. Sen 6 yaşındasın ya.
Ha.
Hiç senin zamanında Fenerbahçe şampiyon oldu mu?
Anam ya skuterın gidiyor.
Evet.
Hiç Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu gördün mü?
Skuterın gitti.
Allah.
Delta gördün.
Ya skuterın gitti.
7 yıldır Fenerbahçe zaten şampiyon olmuyor ki.
Miray skuterın gitti. Miray.
Beytullah en büyük kim?
Cimbom.
Yusuf en büyük kim?
Cimbom.
Hafsa en büyük kim?
Cimbo.
Aa kim?
Cimbo.
Hasan en büyük kim?
He, ay.
Cimbom, Cimbom.
Fenerbahçe.
Cimbom.
Cimbo. Sen Fenerbahçe'yi tut tamam mı?
Cimbom. En büyük kim?
Ay bu Cimbom.
Cimbo.
Cimbom. Ay bu cimbomlu. Bu cimbomlu. Bırak.